Darkness take control.
İnşallah bir anda önüme çıkmaz.
Let the darkness take
Arkadaşlar bir konuya da değinmek istiyorum. Cihan abinin adına, benim adıma fake hesaplar açıp global chatlerde ya da Türkiye'nin chat bölümünde işte motor, uçak falan filan dilenen arkadaşlar var. İnanmayın. Mesela şu anda az önce şahit oldum. Görmüş olduğunuz gibi Kaos Mezarcı kardeşlerim çay, motor, top atara Royal Pass alıyorum diye. Üstündeki Nizami Karabağ'ın söylediği şey beni o kadar şey yaptı ki bak.
Hiç kimse atmıyor UC. Bir tane kaos mezarcı atmadı. Hepsini tavuklarımı veriyorum, atmıyorlar.
Yani ya bu tamamen Alihan bunu sansürlersin, bu o çocukluğudur, anladın mı? Hani insanların ya da küçük çocukların duygularıyla oynamak tamamen o çocukluğudur. Siz o çocuğusunuz. Bundan da haberiniz olsun bu konudan da. Adımıza fake hesap açılanlara inanmayın. Bu arada az önceki kardeşime ben şu anda Royal Pass göndereceğim arkadaşlar. Lütfen bunu yapmayın. Yakalarsam ananızı sizin, tamam mı? Bunu yapmayın. Çocukların duygularıyla oynamayın. Şerefsizler, size sesleniyorum. Çocukların duygularıyla oynamayın. Arkadaşlar ben kardeşimize bir istek gönderiyorum. İsteği onayladığında onunla bir güzel konuşmak istiyorum. Böyle kişilere inanmaması gerektiği. Kişiler diyorum da böyle çocuklarına inanmamasını söyleyeceğim. Ona da bir Royal Pass göndermek istiyorum. Birazcık üzgün duydum sesini. Aha gel Allah. Alo. Dur dur, bağırma bağırma.
Abi
Bağırma bağırma. Tamam.
ben seni çok seviyorum abi.
Tamam. Ağlama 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 ağlama.
Abi
Bak bir şey söyleyeceğim sana.
ben seni çok seviyorum.
Ya seni yerim ben. Seni yerim ben. Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Abi ben senin takipçinim, ben seni izliyorum.
Tamam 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 bak bekle. Bak şimdi. Az önce
Abi senin köpeğin vardı.
bir chatte hani Kaos Mezarcı ismiyle bir tane adam var ya, şerefsizin önde gideni. O adam dolandırıcı.
Evet abi.
O adam Cihan abinin ismini kullanarak herkesten popülerlik yapıyor. Aynı şekilde benim de var, tamam mı? Sen ona tavuk göndermişsin.
Abi.
Yanlış görmediysem.
Evet diyorum ki UC atsana, atmıyor. Bütün tavuklarımı gönderdim.
Tamam.
Atmıyorlar hiç.
Tamam. İşte o şerefsizler sizin gibi küçük kardeşlerimizin duygularıyla oynuyorlar. Bak bundan sonra kimseye inanma. Ben şu anda sana 770 UC gönderiyorum. Bununla git Royal Pass'ini al, tamam mı? Bak.
Abi
Bak şu anda gönderdim ben sana.
Abi.
Gelmiş olması lazım.
Abi. Abi Cihan abi istiyorum bir de. Onu istiyorum.
Cihan abi ama şu anda uyuyordur.
Silmeyeceksin değil mi sen beni?
Yok silmeyeceğim. Tamam sen arkadaşım olarak kalacaksın, tamam mı? Sonra oynarız.
Abi sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin.
Allah beni öldürsün, ben seni çok seviyordum.
Ben de sizleri çok seviyorum. Canım kardeşim benim. Bak 770 UC'n geldi mi?
Geldi abi.
Gerçekten sinirden elim ayağım titriyor. Küçücük çocukların duygularıyla oynamaya utanmıyorsunuz, utanmayacaksınız da. Çünkü siz şerefsizsiniz. Efendim kardeşim.
Lan Oğuz.
Efendim kardeşim.
Nereye atlıyorsun kanka?
Oo Doç abi nasılsın?
Pekado'ya atlıyorum. Eyvallah kardeşim, sen nasılsın?
Tamam.
Abi adamın dibisin abi.
Geliyoruz tek.
Abi adamın dibisin.
Eyvallah, eyvallah. Cansınız, cansınız. Pekado'ya atlıyorum.
Abi adamın dibisin be.
Eyvallah,
PK'ya
Abi.
Atla atla atla.
görüşürüz.
Abi.
<laughs> Canınızı yerim ya. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte Miramar haritasında Pecado'ya atlayışımızı Pecado'ya atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Umarım video hoşunuza gider. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın diyelim. Oo, işaret fişeğiyle başladık. Umarım bir silah buluruz da vururuz insanlara. Aynen, fişek yanmaz diye düşünüyorum. Tamam. Şöyle şunları da alalım. Tamam. Güzel bir başlangıç. Güzel bir başlangıç. Bunun inşallah bozulmaz şu başlangıcımız. 6x alamadık mı biz? 6x nerede? Oğlum 6x yok muydu? Ben mi kördüm? Allah Allah. 6x'i görmedim. Hatta bir bomba attım ama tutmadı. Aşağıdaki adamı da vuracağım. Belki gider. Gitti ama ölmedi. Tamam. Sollu sağlı var. Tamam, yaktık güzel bir şekilde. Yandalarsa o da. Tam şöyle izlemem lazım çünkü göremiyorum. Dur, önümüzdeki adam. Aha. Ayak sesi tam altımda. Bu da. Aa, bot değilmiş lan o. Lan kaos şeytan. Neredesin lan? Göremiyorum valla. Neyse dur. Onu şey yaparız. Sonra hallederiz. Önümde 2-3 tane adam vardı. Onları halletmek istiyorum. Göstermiyorlar kendileri. Ben de göstermiyorum. Çünkü onların bana göstermesini bekliyorum. Neyse, o adamlar oradan çıkmayacak gibi. Biz arkamızdaki kaos şeytana vuralım. Şeytan. Lan vurdular mı şeytanı? Ha, burada. Tamam, kaos şeytana vurduk. Tam önümde, tam önümde, tam önümde, tam önümde. Burada da var, burada da var.
Tepesinde de var. Sol taraftan çıktı bir tanesi. Bir tane daha mı var? Aynen onun arkasında. Tamam, onu da vurduk. Elinize sağlık arkadaşlar. Maalesef vurmak zorundayım. Kusura bakmayın. Teşekkür ediyorum oyun için. Eyvallah. Vurmak zorundayız arkadaşlar. Şimdi kimin vurup kimin vurmayacağı belli olmuyor. Canlı yayınımızı izleyenler biliyor abi. Böyle karşımıza gelip zıplıyorlar. Ondan sonra vurabiliyorlar bazen. O yüzden hiç riske atmak istemiyorum. Şimdi video ortada kaynamasın, bir şey olmasın diye. O öbür adamlar vurmuyor ama belki bu adam vuracak. Hiç belli olmuyor arkadaşlar. Kimsenin sağı solu belli olmuyor. Videonun başında da duyduğunuz gibi o insanlar bunları yapıyorlarsa daha neler neler çıkar karşımıza diye. O yüzden önüme çıkanı vurmak zorundayım. Özür diliyorum ilk başta. Şöyle bir dikey tutamaç. Azıcık bir lootumuzun keyfine bakalım. Alan ben de buraya işaret fişeği atmak istemiyorum ya. Dur bakalım. Evlerin aralarına işaret fişeği atmak istemiyorum. Çünkü çok fazla üçüncü şahıs izlenir diye. Otobana gideceğim. Otobanın arasında bir yere atacağım işaret fişeğini. Tamam, önümüzde üçlü bir motosiklet var. Şurada bir evler var. O tarafa doğru atabilirim. Oraya doğru geleceklerini düşünüyorum. Şöyle bir tekerini patlatalım. Daha düzgün ve daha stabil gitsin. Tamam, buraya atabiliriz. Şöyle atalım. Tamam, buraya gelen olur diye düşünüyorum ben. Boost'umuz vardı. Şu boostlarımızı basalım. 6 tane içecek bulmuşuz. Buraya rushlayan takımları teker teker indirelim şimdi. Hadi bakalım. Gelen olur mu diye düşünüyorum. Olur herhalde ya. Böyle beklesem çok mu tehlikeli olur? Çok tehlikeli. Belki de dağ tarafından gelen olur. Şöyle şuraya zıplayabiliyor muyum? Nice one. Buraya o kadar da değil değil mi? O kadar da uzun boylu değil. Şimdi ben gelen araba var mı yok mu onu kontrol edeceğim. Bu red zone bana düşmeyecek değil mi? Hiçbir arabadan eser yok. Arabadan iz yok. Drop geliyor. Var mı bir AVM 8x'in? Aha, birisini gördüm. Bayağı da damage attım ama ölmedi. 3 zırhı var büyük ihtimalle. Şu avugu alalım mı? Avugu alalım mı? Alalım. Hadi alalım. Ha, adam yine mi gidiyor bir yere? Kusura bakmayın biraz kör ettim çünkü 4x'imin spreyi de değil. Kar 98'de ya da keskin nişancıda kalmış. O adama da rushlamadan önce şu içeride 60'ı 225'e çekmem lazım. Keşke şu keskin nişancı silahı için farklı bir hassasiyet getirseler, süper olsa. Tamam, onu da vurduk. Rambo Musti o da gitti. Bunları lootlayalım. Tamam. Şöyle arkamıza falan kontrol edelim. Araba falan gelir şimdi. Şu. Aa, tepede adam var. Tepede adam var, gördünüz.
Tamam. O adama bir taktik yapacağız. Turan taktiği. İnşallah bir anda önüme çıkmaz. En korktuğum şeylerden bir tanesi. Tamam, adam orada bekliyor. O adama şöyle bir bomba çekelim mi? Attım rastgele. Hayda, şimdi üçüncü şahıs olarak öbür ağacın öbür tarafına mı yattın ya? Ha? Vallahi öyle yaptı. Ya ağacın öbür tarafına yattı. Tamam, ben de çıkmıyorum ya, hadi. Hadi ben de çıkmıyorum. Kesin Arap bir oyuncu bu arada. Evet, hiç şaşırmadım. ABN Sosa Sadaki. Şaşırmadım. Bu kadar üçüncü şahıs izleyen tek bir millet var, o da Araplar yani. O yüzden hiç şaşırmadım güzel kardeşim. Eline koluna sağlık. Süper oynuyorsun. Tamam, gördüm. Tamam, onu da düşürdük. Dur, şunu bir geri öldürelim mi? Kusura bakmayın, fazla spreyi atamıyorum çünkü kablo bu kadar geliyor. Daha fazla gelmiyor kablo. Sprey atarken de böyle atmam gerekiyor. Çeviremiyorum. Kabloya bağlı yaşadığımız için abi spreyler bile düzgün oturmuyor. Bu adamın takım arkadaşı olabilir bir yerlerde. Şu adamı bir diyelim ama. Aynen dediğim gibi. Tamam. Tamam, 6x'imiz de var. 6x'te sprey atmayı istemiyorum şu anda. Red zone. Ben bu red zone alanında ölüyorum abi. Şöyle bir çıkabilir miyim ben bu red zone'dan? Los Leones'e doğru bir ilerleyelim. Oo, Hasan'da AWP var. AVM değil bu arada. AWP. CS 1.6'cılar, CSGO'cular kendini yorumlarda belli etsin. Aha. Tamam, bunlar da bitti. Bunlar da gitti. Hoş geldiniz Arap kardeşlerim. Şimdi bunlar da temizlendi. Beni kovalayacakları çok belliydi. Çünkü bu adamlar 3 kişiydi. Ben tek kişiydim. Kovalayacakları bayağı belliydi. O yüzden kendime bir açı bulup müsait bir yerde indim. Tam önlerindeyseydim spreyi yiyip ölebilirdim. Mantıklı oynadım orada birazcık. Ve bu benim avantajıma yaradı. Arkadaşlar ellerim birazcık titriyor. Jiroskop kullanıyorum çünkü. O yüzden ben şöyle dik oturayım birazcık daha. Hatta benzinimiz bitti. Arkadaki aracı alsak mı dönüp alalım ya. Jiroskop kullandığım için titriyor ellerim sürekli. Jiroskopu bir bırakmayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla şöyle titretirsem Birazcık sıkıntı ve ben de bunu sürekli yapıyorum. Bak şu anda bile aslında titriyor. Ekran titriyor. Elimin titremesinden dolayı kaynaklanıyor. Kansızlıktan dolayı. Ellerimi sürekli ya böyle oynamam gerekiyor. Böyle oynarsam da kafam böyle kalıyor. Nasıl oynayacağımı da bilemiyorum. O yüzden kusura bakmayın, kafam birazcık aşağı baktığı için. Affola. Ama yapabileceğim tek çözüm dirseklerimi hiçbir yere dayamadan böyle oynamak. Bu şekilde anca titremeden oyun oynayabiliyorum. Sürekli böyle oynamak da yoruyor çünkü. Şöyle oynamak da yoruyor. Kollarımı birleştirip böyle. Evet, süper. Güzel bir hareket yaptım konuşurken de aynı zamanda. Solda adam var. Tamam. Tamam, bir saniye. Tamam. Son bir kişi falan kaldı herhalde. O da gitti. Elinize sağlık. Var mı bunlar da AVM? Ya da Kar 98. Mini varmış. Tamam, mini alalım. 8x'ini de alalım. O tepedeki adam bunların dördüncüsüydü zaten. Değil mi? Aynen. Arka tekerini patlattık ya, gitmiyor şimdi. Kendi arabamıza geri dönelim abi. Aha. Bir sorunumuz var. Tamam, o da gitti. Ellerim çok titriyor ya. Allah'ım ya Rabbim, niye bu kadar ellerim titriyor benim ya? Nedenini biliyorum da öylesine soruyorum. Önümdeki evden birinde işte. Raşlamaya korkuyorum şu anda. Elim titreyip ölebilirim çünkü. Aşırı titremiyor mu arkadaşlar elim ya? Yoruma yazabilir misiniz? Tamam, o da gitti. Ellerim çok titriyor. Sende ne var? SKS bilmem ne bilmem ne. Lan bir kar 98 bulamadık mı ya? Bu kadar kalabalık şeylerde. Kardeşim sende de mini var. Allah Allah. Bir bulamadık lan şu AWP'yi. Ay belim ağrıdı yine. Öyle oturmaktan. Oh. Tamam. Yaşlandım artık, belim ağrıyor. Dirseklerimi masaya koyuyorum. Nasıl titriyor ellerim.
Çok özür dilerim. Birazcık göz zevkiniz bozulabilir. Ekran sürekli böyle böyle titriyor. Sadece araçta jiroskop çalışmıyor doğal olarak. Abi alan Los Leones'in içinde kapanmasın. Başka bir şey istemiyorum. Çünkü çok sıkıntı oluyor. Evin içine pusuyorlar, çıkmıyorlar falan. İnsanlar bu evde mi yoksa bu araba sabit mi? İki soru. Evlere bakalım abi. Hiçbir tık gözükmüyor evlerde. Aa, soldan ateş sesi. Geldim. Gördüm o adamı. Yanlış sıktım bu arada. Şununla sıksam daha güzel olur. Bunların şuralarında bir yerden çıkacak. Aa, görmüyorum lan seni ama. Aa, gördüğüm yerde mi? En tepede bak. Oradan atıyorsa güzel. Bence çok temiz aldım o adamı. 3 tane ES dıps. Ama bir AWP'miz olsaydı tek vermeye de gidebilirdi kafadan. Hadi güzel kardeşim. Oho! Oğlum full ES çalışıyoruz lan. Tamam, güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Full ES çalışıyoruz şu an. Headshot makinasıyız. Var mı bunların arkadaşları birlikleri kaldıran? Tam belki önümde AVM vardır diye şu an ilerliyorum. Şöyle şuraya da atacağım bir tane. Neden olduğunu anlayacaksınız birazdan. AVM yoksa işte bomboşa gelmiş oldum buraya. Aynen, buraya kaçmak içindi. Bunun en çatısına çıkalım ve zıbam zıbam vuralım abi. Ama adamlar göstermiyor. Oğlum sağımdan solumdan bir yerden gelebilirler. Çok açık değil mi burası? Mesela sağ ateş ediyor. Oo, sağ birbirine girdi ama görünmüyor abi. Şu önüme bakarken sağ taraftan bir yerden damage yiyip öleceğim. O yüzden şöyle bakayım ben. Sağıma da dikkatli bakayım da sorun çıkmasın, olay çıkmasın abi. Olaysız bir şeyler olsun. O adamlar göstermiyor kendini. Arap mıydı bunlar? Tamam, adamlar smoke atıyor. Bir yerlere çıkacaklar çünkü. Alan geliyor. Şöyle adamlar smoke attıysa çıkacaklardır. Çıkacakları için taramalı tüfeğe geçebilirsiniz. Sollu sollu ilerleyecekler. Oh. Oh, ama görmüyorum seni. Bu bir. Sağımda da düşman var.
Tamam, kilimi çalmasınlar. Bir düşmanı görmüyorum ama nereden attığını. Aa, şu an sıkıntı abi. Diğer düşmanın nereden attığını görmediğim için adama karşı bir cevap veremiyorum. Garip. Ha, burada cam yok, bir dakika. Ha, burada var. Buralardan falan mı geldi? Nereden geldi abi o? Böyle adamı gördüğüm anda çıkıyorum ben zaten de. Önemli olan görünmeyen adamları görüp çıkıp vurmak. Yani aha. Lan bu bomba hiçbir şekilde gitmez abi, dur. Alan gelmiş lan. Alan gelmiş oğlum. Bir alana girelim ilk başta. Burada bir yerde adam. Tamam. Terörist ol. Aynen teröristsin kardeşim benim. Kar 98'im olabilir mi lan acaba benim? Benim de büyüyünce kar 98'im olacak. Ben de sizi vuracağım. Önümdeydi o adam. Farklı bir yerden daha sıktılar herhalde. Benim alana girmem lazım. 39 saniye. O zaman şöyle yapalım. Böyle ilerleyeyim ben. Bir anda önüme çıkarlar mı lan? Belli olmaz. Tamam. Tamam. Alan geliyor. Tamam, onlar da gitti. Evet, o diğer iki kişi nerede? 91 mermimiz var. Vururuz ya. O kadar da değildir diye düşünüyorum. Eğer güzel bir pusuya yakalanmazsak tabii ki de. Tam şunun altında. Aa, nereye pusmuş? Öbürleri burada mı acaba? Öbür adam burada mı? Yoksa burada mı? Aa, tepede. Tamam. Kanka maalesef, maalesef, maalesef. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir de hasarımıza bakalım. Kaç hasar vurmuşuz görelim. Tamam. 4041'de hasar vurmuşuz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.